Radyant olmak istiyorum. Yani eğer beni aranızda gerçekten tanıyan varsa F P S'e bağımlılığım olduğunu bilir. En fazla oynamaktan zevk aldığım oyun F P S. Ama Valorant çıktığından beri bir türlü Valorant'ta kendimi geliştiremiyorum. Yani uzun bir süre oynayamadım. Oyun çıktıktan sekiz ay sonra oyuna başlayabildim. İşte yurt dışındaydım, başka işler yapıyordum. Ama dört beş aylık süreçte bir türlü kendimi platinden, elmastan daha yüksek bir lige atamadım. E ben radyant olmak istiyorum. Hadi radyantı boş verdim diyelim. Çok iyi oyuncular radyant oluyor diyelim. Ben ölümsüz immortal olmak istiyorum. Bir türlü olamıyorum. Şimdi <clears throat> dünyanın kabul ettiği en iyi aim dediği insanlara bakıyoruz. İşte TenZ, Scream, işte tamam C S G O oyuncularına bakalım biraz da, işte ne bileyim Türklerden işte XANTARES falan ne bileyim. Ee, yani bu tarz oyuncuların hepsinin hepsinin söylediği tek şey pratik yapın, pratik yapın, pratik yapın. Valorant'a girin, Polygon'a girin, kovaak kullanın, Aimlab kullanın ama bir şekilde pratik yapın ve aim'inizi geliştirin. Kovaak'ı indirdim. Yaklaşık iki yüz saat Kovaak'ta süre harcadım. Bir sürü senaryosunu oynadım ama bir türlü bana Valorant'taki gibi hissettirmiyor. Kovaak'ta skorlarım artmaya başladı evet pratik yaptıkça ama Valorant'a geçtiğimde Kovaak'ta bu kadar büyüme kazanıyorsam Valorant'ta bu kadar büyüme kazanmaya başladım. Çünkü Valorant haritalarında insanların kafasının olduğu yer, durdukları pozisyonlar, peek attıkları yerlerle Kovaak'ta oturup durup sadece mouse'unuzu oynatarak bir şeyleri vurmak aynı değil. Tamam, Valorant'ta bir sürü mekanik var. Mesela movement var. Çok büyük kaos ortamı, Jett uçabiliyor, Raze gelebiliyor, füze gelebiliyor, skill'ler var. Sadece dur vur oyunu değil C S G O gibi. Ama orasına videonun ileriki kısmında değineceğim. Şimdi değinmek istediğim yer sadece aim. Yani sadece şurada şundan bahsettiğimi düşünün. Durup vurmak, hareket bile etmiyorsunuz. Durup sadece mouse'la aim almak. Yani aim'imi ben nasıl geliştirebilirim? Kovaak sarmadı. Dediler ki Aimlab şu an e, pre-alpha'da, yani şey beta'da ya da işte neyse yüzde kırkı tamamlandı. Ama Aimlab Kovaak'tan çok daha iyi. Geç Valorant çalışmak istiyorsan Aimlab'de çalış. Tamam, Aimlab'de çalışıyorum. Traininglerimi yapıyorum. Strafe shot, e, e, üçlü böyle grid shot oynuyorum, oynuyorum, oynuyorum ama yine de bir bak bir bakıyorum ki ben mouse'u sol yukarı, sağ yukarı, sağ çapraza bilmem ne, tamam aim'im çok güzel oldu. Valorant için de güzel. Uçan adam vardır, ona kaldırırsın, saklanan vardır, ona kaldırırsın, ona kaldırırsın ama hiçbir şekilde benim Valorant'taki ilerlemem Aimlab'de arttığı kadar ilerlemiyor. Aimlab'de bu kadar artıyorsa Valorant'ta ilerlemem bu kadar artıyor. Ben yine rank atlayamıyorum. Silver'dım, altın oldum. Sonra altın çok rahat gelmeye başladı. Ben Silver'ken diyordum ki benim aim'im çok iyi. Takım iyi gelse altın olurum. Altın oldum. Şey demeye başladım. Benim aim'im çok iyi. Takım iyi gelse plat olurum. Plat oldum. Benim aim'im çok iyi. Takım trollemese, takım iyi gelse diamond ya elmas olurum. Tamam evet, Valorant'ta dediğimiz gibi bir sürü mekanik olduğu için takım oyunu, atılan smoke'lar, oradan kaçmalar, karakterlerim, kendi yetenekleri çok önemli ama e, geriye dönüp baktığımda her düşük ranktayken aim'im iyi ama takım kötü diyordum. O zaman nasıl altına çıktım? Nasıl elmasa çıktım? Ya da şu an izlediğiniz çoğu radyant olan yayıncı nasıl radyant oldu? Kanka onlar beş kişi giriyorlar mantığı var. Evet, belli bir yere kadar beş kişi girebiliyorsunuz ama Valorant'ta belli bir yerden sonra oyunu maksimum duo oynayabiliyorsunuz rekabetçide, özellikle Radiant'ta.
Immortal'da öyle mi bilmiyorum ama bu adamlar yani Radiant'a çıktıktan sonra Radiant'ta kalabilmeleri için de oyun kazanması gerekiyor. E, Radiant oldular. Radiant'a gelen zaten herkesi kimse trollemiyor diye düşünüyor olabilirsiniz ama yayınları izlediğimizde Radiant'takiler de trollüyor. Radiant'takiler de iki Radiant takım kapıştığı için biri kaybediyor. E tamam, sizin yayıncınız kazanıyor olabilir ama kaybeden neden kaybediyor? O da Radiant. Ya da yayıncılara girin bakın, her zaman kazanmıyorlar. Hatta belki de herhangi bir oyuncunun altında platinde oynadığı kazanma oranından daha düşük kazanma oranları var ama bu adamlar Radiant'ta. Bu adamlar ekstra bir şey iyi yapıyor değil mi? Aim'i iyi yapıyor. Aimlab'e giriyorum, işte dediğim gibi Kovak'e giriyorum, Polygon'a giriyorum. Poligon güzel. Güzel o hissiyatı da veriyor. Çünkü Poligon Aimlab ve Kovak'a göre gerçekten Valorant botu gördüğümüz için, kafa hizası gördüğümüz için daha güzel çalışabiliyoruz. Ama Poligon da belli bir süre sonra sıkıyor. Çünkü iki tane çeşitliliğimiz var. Ya yana gidiyorlar ya sabit duruyorlar. Bu birinci çeşitlilik, vuruyorsunuz. Ya da bir anda kaybolup çıkıyorlar, kaybolup çıkıyorlar. Güzel. E, tamam, şöyle de diyenler olabilir aranızda. Poligon'da iki tane senaryo var. Spike'ı kurma ve Spike'ı çözme. Evet, onları en zor modda oynarsanız aim'iniz bayağı bir gelişiyor. Aim dışında aynı zamanda videonun ileriki zamanlarında bahsedeceğim o peeklemeleriniz, işte movement'ınız, kendi hızınızı sıfırlamanız, skill kullanımlarınız, her şeyiniz iyi oranda artıyor. Ama bu yeterli çeşitlilik sağlamıyor. Aimlab yaklaşık altı aydır Aimlab'e her girdiğimde bakıyorum ki Aimlab Rainbow Six ile co- collaboration yapmış, anlaşma yapmışlar ve Rainbow Six'e özel haritalar, Rainbow Six'e özel mekanikleri oyununun bir kısmına eklemiş eğer o şeyi oynarsanız. Diyorum ki Rainbow Six oynayan kaldı mı ya? Yani şimdi Rainbow Six oyuncuları beni yanlış anlamasın. Eminim ki Valorant oyuncusu bu kadarsa Rainbow Six oyuncusu da yani bir bu kadar vardır ya. Belki daha azdır, yakınına eşittir ama biliyorsunuz ki yeni hype ve salt F P S olduğu için tactical kısmı Rainbow Six'e göre daha düşük olduğu için genellikle oyuncuların çoğunluğu Valorant oynuyor. Ve beklediğim oldu. Bugün Aimlab'i açtım. Valorant'ta rekabetçi oynamadan önce Aimlab'de birkaç pratik yapayım dedim ve bir baktım ki Valorant'la collaboration yapmışlar V C T Masters adı altında. Ve Haven, Ascent gibi haritaların bölümlerini koymuşlar ve onlara özel uygun kendi mekanikleriyle Valorant haritasını birleştirmişler. Bunu denemek istedim. Denedim. Ve bir baktım ki gerçekten çok iyi. Valorant'taki aim'inizi geliştirmek istiyorsanız bu Aimlab'in Valorant'a özel collaboration'ı gerçekten çok işe yarıyor. Diğer normal Aimlab'in kendi grid shot'ı ya da işte strafe shot'ı ya da tracking'inden ziyade Valorant haritasında grid shot yapmak, tracking yapmak, strafing yapmak çok daha güzel etkiliyor sizi. O yüzden hepinize tavsiyem şu an Aimlab'e girip Valorant'ın collaboration'ı oynamanız. Bu arada video hiçbir şekilde hiçbir şeyle sponsorlu değil. Onun dışında aim kısmını geçelim. Artık Valorant'ın diğer mekaniklerinden bahsetmemiz gerekiyor ama geçmeden önce son bir şey daha söyleyeceğim. Blitz isimli bir uygulamayla, tekrar söylüyorum sponsor değil, Blitz isimli bir uygulamayla attığınız headshot oranlarını takip edebiliyorsunuz. Ben kendi headshot oranlarımı takip ediyorum. Bir bakıyorum yüzde otuz üç. Bana diyor ki Radiant oyuncuları dünyanın en iyi oyuncularının headshot oranı işte yüzde yirmi miydi, yirmi beş miydi? yirmi beşti herhalde, yirmi beş. E benim otuz üç ise o zaman ben Radiant oyuncusundan daha iyi aim'im var mı demek? Belki evet, belki hayır. Peki sadece çok güzel bir aim'iniz olması size oyun kazandırır mı? İşte şimdi buraya geliyoruz. Valorant tamamen bir movement oyunudur. Yani hareketli Yani hareket oyunudur, hareketlilik oyunudur. Adımlarınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Rakiplerin adımlarına dikkat etmeniz gerekiyor. Bu sadece ses kasmak anlamında değil. Valorant'ta bir kaos var. Oradan biri skill atıyor, oradan biri skill atıyor. Yani game sense dediğimiz oyun içi bilginizin de çok gelişmiş olması gerekiyor. Trigger disiplin diye bir şey var. Birden fazla rakiple karşılaştığınızda ilk önce hangisini vuracağınız. Rakipler yerinizi bilmediğinde sizin yerinizi shift, e, sessiz bir şekilde değiştirerek onlara farklı oyunlar yapabileceğiniz. Jett gibi, Raze gibi karakterlerinizle sadece kaçmak için değil de önden dash atıp site'ı clearlamak için adamlara sürpriz faktörü yaratabileceğiniz. Flashlarınızda Skye'ın flash'ı gibi, Yoru'nun flash'ı gibi hiç beklenmedik şekilde sağdan soldan çarptırıp işte kuşu döndürüp attığınızda adamlara karşı bir üstünlük kurabileceğiniz bir oyun. Zaten bunu yapmanız gerekiyor. Çünkü bir ve bir peeklerde bir ve bir dry peek dediğimiz kuru kuruya böyle iki kişinin karşı karşıya çıkıp vurmasında tamam vurabilirsiniz, vurulabilirsiniz. Ama profesyonel oyuncular bile bir ve bir peeklerini kuru atmıyorlar. Çünkü ne kadar iyi bir aim'iniz olursa olsun rea- reaksiyon süresi, e, adamın sizi görmesi, internet lag'iniz, input lag'iniz, e, hertz farkınız, her şeyiniz fark ediyor. Şimdi şey diyeceksiniz, profesyonel oyuncular zaten input lag'i çok az, hertzleri çok yüksek, e, pingleri çok az ama karşıdaki de bir profesyonel oyuncu. O zaman neye bakıyor? Aim'i iyi olan mı alıyor? Her zaman aim'i iyi olan almıyor. Bazen Valorant'ın bir olayı vardır. Mesela Vandal'da yüzde on sekiz miydi, yirmi miydi? İlk vuruşu kaçırma olasılığı var. Hatta bir sürü video çıktı. Valorant'ta sabit bir şekilde durup ateş ettiğinizde Vandal'la kafa hizasına tutup botun kafasına her zaman headshot atamıyorsunuz. O videoyu da buraya koyarım. Yani böyle olaylar var. O yüzden hiçbir zaman kuru kuruya peek atmamanız gerekiyor. Peki ne yapmam gerekiyor? Bir kere oyunlarınızı solo bir şekilde taşımak istiyorsanız duelist oynamayacaksınız. Niye biliyor musunuz? Aslında duelist oynamak mantıklı değil mi? Girersin üç vurursun, entry alırsın, dört vurursun, oyunu kazandırırsın takım arkadaşlarına. Ama ne oluyor? Sadece Türkiye'de değil, bütün dünyadaki bütün oyuncular insta peek alışkanlığı var. Avrupa'da daha az, Türkiye'de daha fazla. Ama bu yüzden siz Avrupa serverına girdiğinizde Avrupa serverına yine Türkler girdiği için yine Türklerle takım oluyorsunuz. Hiçbir şey değişmiyor. Mümkün olduğunca komünikasyonla oynamamız gerekiyor. Avrupa'da da komünikasyon yok. Türkiye'de mikrofonu olan herkes mic basıyor neredeyse benim gördüğüm kadarıyla. Yani gümüş, bronz, altın, plat ve elmas liglerinde oynadım şu ana kadar. Bu liglerdeki herkes konuşuyor, anlaşıyor. Yani Türklerde çok fazla şey olabiliyor, ego olabiliyor. Mesela platine çıkmış bir adam gümüşten altından hızlı çıktığı için platinde ama stuck olsa da yani kalsa da uzun bir süredir gümüşten altından hızlı çıktığı için şu kafada oluyor. Ben zaten çok iyi oynuyorum. Herkese headshot atacağım. Sen botsun, sen botsun, sen kötüsün, sen şusun diye flameleyebiliyorlar. Bunun nedeni, bunun nedeni Valorant'ta adam vurmanın gerçekten kolay olması. E adamı vurmak kolaysa o zaman ölmek de kolay. Yani ne yapmanız gerekiyor? Oyuna bir farklılık, bir skilllerinizi, yeteneklerinizi düzgün kullanarak farklı bir şeyler yapmanız gerekiyor. <clears throat> Avrupa serverında da şöyle bir sıkıntı oluyor. Avrupalılar İngilizce bilse de ya da doğru düzgün İngilizce bilmedikleri için de oluyor bazen.
Ya da mikrofonları olmadıkları için nasıl mikrofonları yok anlamıyorum. Ya da olsa bile mic basıp info verme olayı Avrupa'da çok daha az. Ama neyse, ben de Avrupa serverını tercih ediyorum Türkiye serverında triggerlanmaktansa. Avrupa serverında oynamak daha mantıklı geliyor. Neyse. Duelist alamıyorsunuz. Çünkü insta pick atacaklarını düşünmeniz lazım. Smoker almanız gerekiyor. Çoğu oyuncu smoke almıyor. Ama ben size smoker alın demem. Eğer duonuz varsa ikinizden biri smoker alsın. Oyunu daha çok taşıyabilme potansiyeli olan insana önereceğim en büyük rol flash atan şampiyonlar. Şimdi siz Phoenix alamazsınız. Çünkü o da duelist gibi geçtiği için, yani duelist olarak geçtiği için üç duelist olacaksınız ve küfür edecekler. Yoru alamazsınız. Yoru da aynı şekilde ve aynı zamanda Yoru'nun ben biraz normal kompetitif oyunlarda çok iyi olduğunu düşünmüyorum. Çünkü çok fazla ses çıkartıyor her yerden ve anlaşılıyor ve kolay öldürülüyor. Yani videolarda izlediğimiz gibi Korean Yoru yapamazsınız. Oraya ışından bunu yap bilmem ne. Yapan mutlaka vardır ama çok kolay oluyor. Benim karşıma Yoru geldiğinde genelde yüzde doksan oyunu kazanıyoruz. Tamam, e, geçen günkü V C T Masters'ta Gambit'teki, Gambit'teydi sanırsam, Yoru oyunu mükemmeldi ama onun mükemmel olmasının nedeni unexpected olmasıydı. Sanırsam futboliste karşı mı oynamıştı? Futboliste karşı oynayıp Yoru oyunuyla kazandılar ama ne oldu? Oksijene karşı oynadıklarında kaybettiler. Çünkü Oksijen bir kere o Yoru oyununu öğrendi ve Yoru'nun yapabileceği şey bitmiş oldu. Her Yoru ulti açtığında ya da E'sini kullandığında oraya üç dört kişi bakıp yok ettiler Yoru'yu. Yani belki de Gambit Draken'ın Yoru kinden dolayı Oksijen'e karşı kaybetmiş bile olabilir. Gerçi bunu demek Oksijen'e büyük haksızlık olur. Çok iyi oynadılar. Ama demek istediğimi anladınız. O zaman ne alacaksınız? Flash atan iki tane daha şampiyonumuz var. Bakayım daha var mı? İki aklıma geliyor şu an. Breach ile Skye. Siz Breach ya da Skye aldığınız zaman flashlarınızı duelist, kendiniz duelist oynuyor gibi entry'lerde ilk flash'ınızı atıp kendiniz duelist görevi görüp oynarsınız ve kimse sizi sövmez. Çünkü şöyle bir algı var. Duelist aldığınızda vuramadığınızda sen duelistsin, e, bottom fragger'sın. Ama sen Skye alıp duelist gibi oynadığında vuramadığında o kadar üzerinize psikolojik bir baskı binmeyecek. Daha rahat olacaksınız. Aslında bu bir bahane olmaması gerekiyor ama şöyle bir bahaneniz olacak. Ben zaten support oynuyorum. Yani işte sentinel mi deniyor ona? İşte gözcü mü deniyor? Neyci deniyor bilmiyorum Türkçesini, İngilizcesini. Hani destek bir karakteri oynuyorum. Flash'ımı attım olmadı abi falan filan yapabiliyorsunuz. O yüzden benim size tavsiyem elinizden geldiğince bol bol Breach ya da Skye almanız. Onun dışında gelelim Valorant'ın mekaniklerine. Şimdi takım kompozisyonunu konuştuk. Aim'i bol bol konuştuk. Aimlab'in güzelliğinden bahsettik. Yeni halinden, eskisinden değil. Şu yeni update ile gelen güzelliğinden. Geri kalan olaylarımız. Valorant'ta movement dedik. Yani birinizi, birini piklerken dry peek attığınızı varsayalım. Yani adam kör değil, bir şey değil, bilmem ne değil. Birini piklerken ya shift'e basıp çıkıyorsunuz ya da direkt shift'e de basmadan koşa koşa çıkıyorsunuz. Şimdi bu bir kere yanlış oluyor. Çünkü açı kontrolü diye bir şey var Valorant'ta. Mesela farz edelim ki Heaven'da C'ye saldıran taraftasınız, gireceksiniz. Heaven'da C'ye girerken şimdi buraya bir video koyacağım. Şeyden koyacağım. Aimlab'den koyacağım. Da, net daha iyi anlayacaksınız. Adam burada çıkabiliyor, burada çıkabiliyor, burada çıkabiliyor, burada çıkabiliyor, burada ben bakmanız gereken o kadar çok açı var ki ve bu açıların priority'si var. Yani önceliği var. Siz hangi açıya baktığınızda hangi açıdan kurşun yiyebiliyorsunuz, bu önemli. Yapmanız gereken her zaman bir açıyı kontrol ederken başka bir açıdan Adamların size karşı görüşü olmaması. Tabi burada skill'ler devreye girebiliyor. İşte smoke atılabiliyor. Ne bileyim duvar atılabiliyor. Aynı zamanda da hiçbir şey yoksa da pratik yapmanız gerekiyor. İlk soldan yürüyeceğim çünkü solda ilk adamın açım var bir tane ama sağdan kimse beni peekleyemiyor. Sonra sağdan çıkacağım gibi. Ortadan yolun ortasına bodozlama giderseniz sol, sağ, arka, ön her yer size bakabiliyor. Açığı temizlemekten bahsettik. Duo oynadığınızda ya da takımınızda oynadığınızda takım arkadaşınız sizin bakmadığınız açıya o bakabilir. Böyle de bu açığınızı kapatabilirsiniz. Şimdi gelelim takım arkadaşı demişken double peeklere. Double peekler şöyle bir şey oluyor. Siz bir adamla dry peek atacaksınız. Elinizde skill yok, bir şey yok. O da size koşuyor. Siz de ona koşuyorsunuz gibi düşünün. Yani sesleri duyuyorsunuz. Koşuyorsunuz, karşılaşacaksınız. Adamı vuramama ihtimalinize karşı yanınıza bir adam daha alıyorsunuz. İkiniz birlikte peekliyorsunuz. Sen ölsen bile takım arkadaşın senin rete şey e, trade'ini aldığı için, takasını aldığı için bir v bir bir kayıp oluyor. Tamam, şimdi diyeceksiniz ki bir biz öldük bir onlar öldü. Bunun ne mantığı olabilir? Bazen şöyle bir mantığı olabilir. Karşıdaki karakter sizin karakterinize göre takım oyununda daha çok iş yapacak bir karakter olabilir. Mesela karşıdaki karakter bir smoke e, sis atan smoker'sa, yani Omen'sa, işte Brimstone'sa, e, Astra'ysa, Viper'sa, siz de Sage'seniz mesela, Sage de önemli gerçi de, yani atıyorum bilmiyorum başka bir duelist'seniz diyelim, Smoker'ı öldürmek bir duelist'i öldürmekten her zaman daha büyük avantaja sokacak sizi. Çünkü o adam site'a girerken smoke'larını kullanamayacak. Yani siz ölün, takım arkadaşınız adamların smoker'ını öldürsün ya da flashları varsa flashlarını öldürsün. Ya da bazen Sage'i öldürmek de mantıklı olabiliyor. Özellikle ultisi varsa. Sage'den kurtulduğunuzda bir kişi altmış can kazanamayacak. Ayrıca ultisi açıksa o round Sage'in e, bir kişiyi canlandıramayacak. Yani erkenden kurtulmuş olacaksınız. Önemli olan oyunda her zaman kişi üstünlüğünü korumak. Oyunun sonlarında her zaman şöyle bir şey oluyor. Kendi oyunlarımda da çok denk geliyorum. Ben de çok yapıyordum. Artık dikkat etmeye çalışıyorum. Bizde bir açlık var. Yani bizde derken Türklerden bahsetmiyorum. Bu oyunu oynayan bütün insanlarda bir açlık var. dört ve iki kalındığında, dört ve bir kalındığında, rakip takım save'lemediğinde, oynayacağı zaman ya da save'lediğinde oynamayacağı zaman hiçbir zaman fark etmez. Bizde her zaman şey kafası var. Ekonomiye bakmıyoruz karşının ve bizim. Karşının ekonomisi zaten iyi. Bizim ekonomimiz kötü mesela. Gidiyoruz adam save'lemesin diye adamı haritada aramaya başlıyoruz ve karşı takım da hata bekliyor. E şifrede aramıyoruz tabi. Oyunun sonu gelmiş, spike patlayacak. Koşa koşa arıyoruz. Hızlıca bulalım vuralım. Ne oluyor? Rakip takım bizim hatamızı değerlendirip hemen iki üç kişiyi düşürüp bir şekilde ekonomide avantaja geçiyor. Kimse fark etmiyor ama ekonomide iki yüz lira, üç yüz lira, beş yüz lira gibi avantajlar birike birike size oyun kaybettirebiliyor. iki round, üç round kaybettirebiliyor. Çünkü bir sonraki round eko, kal-, eko kalıyorsunuz. Takım eko kalıyor. Round kaybediyorsunuz. Gunfight'ı da alamazsanız, yani ilk defa silahla çarpıştığınız ekolardan sonra, tekliden sonra, bonus round'dan sonra ilk defa silahla çarpıştığınız round'u da kazanamazsanız bir daha ekoya düşüyorsunuz. Böylelikle ne oluyor? Eğer ilk üç seriyi kaybederseniz, yani bir sıfır, iki sıfır, üç sıfır kaybederseniz dört sıfırda da eko yapacağınız, beş sıfırda da eko yapacağınız bir durum olabiliyor ve karşı rakip sizi beş sıfırlara, beş birlere, altı sıfırlara, altı birlere kadar geri düşürebiliyor. Sonra uğraşıyorsun comeback atacağım diye. Ve çok yaptığımız hatalardan bir tanesi de yine aynı tripte olmamız. Ben zaten plat oldum, elmas oldum, benim aim'im iyi, bunlar bot deyip takım arkadaşlarımız ekoyu düz klasikle yapıp güzel taktikler düşünüp bir anda mid push, stacklenmek ya da minimal şekilde skill'lerini kullanıp en azından bir iki kişiyi düşürüp silah almaya oynarken Biz gidiyoruz Şerif alıyoruz ve insta peek atıyoruz. Over peek atıyoruz. Gidiyoruz dry peek atıyoruz bir de. Kuru kuru skill de harcamak istemiyoruz. Çünkü ekonomimiz kötü ya, eko yaptık. Hop çıkıyoruz Şerif'le kafamıza tek yiyoruz. Şerif oynaması çünkü çok zor bir silah ve Şerif durduğunuz zaman daha güçlü. Bir köşede durduğunuz zaman her zaman daha güçlü. Ama biz ne yapıyoruz? Savunmadayken pushluyoruz Şerif'le, pat pat vurmaya çalışıyoruz. Bu da bize zaten sekiz yüz lira mıydı Şerif? sekiz yüz lira ekonomik olarak dezavantaja götürüyor. Geçen round'dan beş yüz lira dezavantajınız var. Bu round'dan sekiz yüz lira dezavantajınız var. Oldu size bin üç yüz lira. E bir armor parası, bir skill, belki iki skill parası. Sizi bayağı geri götürüyor. Game Sense'den bu kadar bahsettikten sonra aim'inizi geliştirebilecek diğer şeylerden bir tanesi de peek tarzları. Strafe peek diye bir olay var. Strafe peek bazen hepinizin e, karşısına geliyordur. Abi adam beni koşarak vurdu. Abi adam beni koşarak vurdu. Koşuyor vuruyor, koşuyor vuruyor ya da koşuyor eğiliyor vuruyor. Şimdi evet, Valorant'ta çok fazla saçmalık olduğunu hepimiz biliyoruz koşarak vurmalarda. Ama bazen de karşınızdaki saçmalıktan dolayı değil, gerçekten yeteneğinden, oyun bilgisinden dolayı kazanabiliyor. O da şöyle oluyor. Siz köşeye önceden aim koyduğunuz zaman, peek attığınız zaman adam köşeden koşarak çıkıyor. Zaten bir avantajlı oluyor. Siz ona reaksiyon vermeniz gerekiyor. Flick atmanız gerekiyor. İki, o adam mesela diyelim ki e, şeyden örnek vereyim. Split'teki Heaven, Split'te Heaven'da siz rampanın çıkışını tutuyorsunuz. Adam rampadan A'ya basarak çıkıyor. W ile değil bak, sadece A'ya basarak çıkıyor ve çıktığı sizi gördüğü gibi D'ye basıyor. Buna strafe deniliyor. Bir yöne koşarken ters yön tuşuna basıp bir anda durmak. A'ya basarak koşuyor, bir anda D'ye basıyor, duruyor ve size headshot atıyor tek mermi. Çünkü strafe yaptığınızda movement'ınız, hareket hızınız sıfırlandığı için size ilk mermisini çok rahat tutturuyor. Özellikle Phantom'la harika bir şekilde bunu yapabiliyorlar. Yani koşuyorlar, vuruyorlar. Ya da adam aynı şekilde A'ya basarak koşup sizi gördüğü gibi C T R L'ye basıp vuruyor. Böyle bazen şöyle bir olay da olabiliyor. Eğildiği için adamı vuramadığımız durumlar da oluyor. Bir anda eğiliyor. Siz reaksiyon veremiyorsunuz. Çünkü sağa sola reaksiyon vermek, flick atmak aşağı yukarı reaksiyon vermekten her zaman daha kolaydır. Elimizin, bileğimizin yapısından dolayı. Buradaki kaslarımız, bu hareketi yaparkenki çalışan kaslarımız, bu hareketi yaparkenki çalışan kaslarımızdan daha kuvvetli şekilde çalışıyor. Daha rahat kasılıp gevşeyebiliyorlar. Yani biyolojik olarak, fizyolojik olarak sağ sol flicklerimiz, sağ sol peeklerimiz her zaman yukarı aşağı flicklerimizden daha kuvvetli oluyor. Daha iyi oluyor. Onun dışında Movement'ta Jiggle Peek diye bir şey var. Bunu herkes bilmiyor. Strafe artık herkes öğrendi. Aslında Jiggle Peek çok basit bir şey. Herkes bilmiyor. Takımında böyle bir şey yapan adam gördüğünde de eleştiriyor ilginç bir şekilde. Jiggle Peek de şöyle bir şey arkadaşlar. Bir duvar var. Hedef, e, rakibiniz duvarın arkasında. Şöyle anlatayım. Bir, du-, bir duvar var. Raki-, ya da buraya bir video koyarım. Bir duvar var. Rakibiniz duvarın arkasında. Siz duvara çık, bir tane vur gir yapıyorsunuz. Gir çık vur. Gir çık vur. Hani gir vur çık. Gir vur çık. Gir vur çık yapıyorsunuz.
Böyle olduğu zaman da bazen rakibiniz şöyle avantajlı olabiliyor. Yaptığınız hareketi oturttuğu zaman kafasında pattern olarak birkaç mermi kaçırdığınız zaman gir çık zamanlamanızı tutturup direkt çıkar çıkmaz size headshot atabiliyor. Ama siz güzel bir şekilde gir çık vur gir çık vur'a alıştığınız zaman, jiggle peek alıştığınız zaman, özellikle iki v bir, üç v bir kaldığınızda ve herkes size baktığında çok rahat bir şekilde bütün oyuncuları teker teker düşürebiliyorsunuz. Onunla şöyle bir örnek vereyim. Diyelim ki Ascent'tesiniz, Ruins'tesiniz. Yani kayıkhanede saklanıyorsunuz. üç kişi ya da iki kişi size geliyor. Biri C T tarafından geliyor. Biri ark, yan yol dediğimiz işte T'lerin ilk saldırdığı o yan yoldan geliyor. Sola çık, C T'yi vurmaya çalış, çık vur, çık vur, sağa çık, onu vur, sola çık, onu vur, sağa çık, onu vur gibi oynadığınız zaman, yani jiggle peek attığınız zaman her zaman bir adım önde oluyorsunuz ve avantajlı oluyorsunuz. Bu videoda neler konuştuk? Bu videoda aim'inizi nasıl geliştireceğinizi, ne kullanmanız gerektiğini söyledim. Normalde kovaak ve Aimlab'i asla önermiyordum. Ben kendi arkadaşlarıma da, kendim de istemiyordum kullanmak. Çünkü yüzlerce saat harcamama rağmen bana oyun içerisinde çok bir katkısı olmuyordu. Poligon daha mantıklıydı ama şu an Aimlab'in bu yeni Valorant'la collaboration sayesinde ben diyorum ki Aimlab'de özellikle bu V C T Masters şeyini çalışın ve kendinizi geliştirmeye çalışın. Hatta şu an Sentinel takımından e, TenZ ona kasıyor gerçekten deli gibi. Ayrıyetten Blitz adlı bir uygulamadan bahsettim. Blitz adlı uygulamayı bilenler bilir Riot Games'in LoL tarafından ya da Teamfight Tactics tarafından. Blitz bu oyunda şu işe yarıyor. Çok fazla işe yarıyor diyebilir miyiz? Deriz. Yani Teamfight Tactics kadar ya da League of Legends kadar işe yaramıyor bence ama sizin headshot oranınızı tutuyor. Kaç body attığınızı, kaç headshot attığınızı, hangi silahlarla iyi oynadığınızı tutuyor. Oradan bir taktik yapabilirsiniz. Ya da seçtiğiniz ajanın line-up'larını videolar şeklinde gösteren bir kısmı var. Yani YouTube'da araştırmak yerine, ki YouTube'da araştırmak her zaman güzeldir, ama ajanın adını yazıp line-up'lara Blitz'ten de bakabilirsiniz. <clears throat> Bu uygulamalarla ilgili tekrar şunu söyleyeyim. Sponsorlu içerik değil. Hiçbirini övmek için böyle bir şey, elime bir şey geçmiyor övünce. Ben sadece kendi düşüncelerimi söylüyorum. Onun dışında nelerden bahsettik? Takım kompozisyonu, eğer tek başınıza oyunu taşımak istiyorsanız neler yapmanız gerekiyor? Flasher falan alın dedim. Takım kompozisyonunu tabii uygulayacaksınız. <clears throat> Bir, bir farklı olarak da movement'lardan bahsettik. Adamlara mümkün olunca durup vurmanız gerekiyor. Hareket ederken değil. Onun için de strafe yapabilirsiniz. Jiggle peek yapabilirsiniz. Geri çek. İşte strafe dediğim D'ye basarken A'ya basmak. Crouch killer atabilirsiniz. Eğilip vurabilirsiniz. Mümkün olduğunca one tap atmaya çalışın ama one tap ile spray arası iki mermi üç mermi atmalı oynayın silahınıza göre. Bence Vandal'da e, Icebox, yeni gelen Breeze, e, ne bileyim Haven gibi maplerde Vandal oynamak bana daha mantıklı gelirken saldıran kısmında, savunan kısmında belki Phantom oynayabilirsiniz, size bağlı. E, Split Bind. Diğer harita var mı başka? Aklıma şu an gelmiyor. Ascent. Split, Bind, Ascent'te. Mid pick demiyorsanız eğer Ascent'te. Phantom oynamanız bana daha mantıklı geliyor. Phantom'la oynadığınızda kendinizi daha çok üç mermi, iki mermi atmaya alıştırırsanız iyi olur. Çünkü biliyorsunuz belli bir mesafeden sonra kafadan tek atmıyor. Vandal oynarsanız da mümkün olduğunca tek tek sıkmaya alışırsanız çok iyi olur. Yani one tap atmaya çalışırsanız çok iyi olur kafaya. Onun dışında nelerden bahsettik? Herhalde anlatmak istediğim her şeyi anlattım. Ee, videoyu mümkün olduğunca montajlı güzel bir şekilde size hap bilgi şeklinde vermeye çalışacağım. Şimdi bu videoyu izlerken şey diyecek olanlar olabilir. Senin rankın ne? Sen ne kendine ne hak görüyorsun da böyle bir video yapabiliyorsun? Benim rankım şu an güncel rankım plat bir. Evet kötü. Evet belki bu videoyu izleyen çoğu insandan daha kötü. Ama ben zaten ben çok iyiyim bakın ben bunları biliyorum ben çok iyiyim diye size bunları anlatmıyorum. Her zaman çok iyi oynayandan değil, bazen de bu işleri daha çok araştıran, daha çok insanlara size kendisinden kötü ya da iyi insanlara daha çok yardım olma, etmeye çalışan insanlardan dinlemenizi öneririm. Çünkü ben size belli başlı metotları söylüyorum. Bu metotları denerseniz aim'iniz kesinleşecek. Çünkü bunlar benim fikirlerim değil, bunlar global. Dünyanın en iyi oyuncularının fikirleri. Ben onları size iletiyorum. Ve <clears throat> evet ben de o bunları takip etmeye çalışıyorum. Şu an her şeyi e, mükemmel yapmış değilim. Çok iyi değilim. Bir radyant değilim ama bu demek değildir ki ne haddime. Yani ben sadece size tavsiye veriyorum. Dinleyip dinlemek size kalmış. Ama yine de biliyorum videoyu izleyip ya sen kendi rankına bak işte boş ver biz senden daha iyiyiz zaten diyecek olanlar var. Onlara iyi tamam abi diyorum. Kendine iyi bak, böyle devam et. İnşallah daha iyi yerlere gelirsin. Neyse, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, daha çok Valorant içeriği için yorumlara yazabilirsiniz. Kanala abone değilseniz abone olmanızı tavsiye ediyorum. Beğendiyseniz de like atın ki önerilenler de yukarı çıkalım, daha fazla kişiye ulaşsın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.